Merhaba, ben Ferites. Arkadaşlar hepiniz videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlerle ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün sizlerle arkamda görmüş olduğunuz bu kameramanı ölümlerden ölüme götüreceğiz. Yani bugün kameramanı öldürmenin 50 yolunu deneyeceğiz. Sence başarılı olacağız mı? Beni öldüremezsiniz dostum. Bu imkansız. Bekle kameraman sen. Sen daha Ferites'le tanışmadın. Şu anda bir önceki videomuza o yorum atanların isimleri aşağıda. Bakınsanıza ya, neler neler söylemişler. Bayağı iyi. Siz de bir sonraki videomuza çıkmak istiyorsanız hemen aşağıda videomuza yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Hazır mısın kameraman? Hazırım. Dünden beri. Tamamdır o zaman. Dünden beri hazırsan arkadaşlar burada böyle görmüş olduğunuz gibi farklı farklı çeşit çeşit öldürme makineleri var. Ve kameramanları bunların içine sokacağız. Hem de teker teker. Bombası en sonda. Bomba tabii ki de en son. <laughs> Tamamdır o zaman. Kameraman neredesiniz lan? Neredesiniz? Buradayız lan, bizi mi görmüyor? Tamam dede, sakin ol be. Dede sen şimdi nerede kal biliyor musun? O zaman ilk hangi makinemizi deneyelim arkadaşlar? O zaman ilk şunu denemeye ne dersin dede? Tamam ben varım. Ben dünden varım dostum, hadi bakalım. Tamam kameraman, gel bakalım. Sen çok emin konuştun kendinden. Arkadaşlar şimdi kameramanı tam buraya koyacağız. Sonra ne oluyor anlamadım ama. Yani eminsin ama bunun sonu gelecek. Ya dede izle şimdi. Bakın tuşa bastığımız gibi. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Kameraman <laughs> gördüğünüz gibi. Kameramanı burada işte, tamam kaldır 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 lan kaldır lan kaldır lan. Aa, bir şey olmadı. Bir şey olmadı ki. Arkadaşlar niye bir şey olmadı buna? Ha? Kameraman nasıl bir şey olmadı oğlum, iyi misin? Aha, bir işe yaramadı oğlum. Ya yani senin bu makinen toy çıktı ha Ferites. Dede dur bir dakika, bak şimdi iyi izle. Arkadaşlar şimdi sıra ikinci makinede. O zaman kameraman seni nasıl indireceğim buraya? Seni nasıl? Tamamdır. Böyle burada kal bakalım. Hazırsınız değil mi? Hazırsanız o zaman şimdi başlıyor gibi. Bakalım bakalım bakalım. Aa, işte bu kadar. Bu kadar bu kadar bu kadar. Gördünüz mü? Yine bir şey olmadı. Oğlum bir şey olmadı ki. Lan nasıl bir şey olmadı? Öldün oğlum işte ya. Hayal görüyorsun oğlum, ne ölmesi. Demek öyle ha? Tamamdır o zaman. Gel bakalım. Şimdi sıradaki makinemize geçelim. O makine neyin nesi yeğenim? Dede izle. Bunu ben de tam bilmiyorum ama sanırım tam buraya koyacağız. Dede gel bakalım, sen de buradan bizi izle. <laughs> Yeğenim şimdi eminsin değil mi? Bu bunu öldürecek. Evet dede, evet be. Allah Allah. İzle bak şimdi. <laughs> Gördün mü şimdi? İzle, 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 izle. İzlemelisin dede. Tamam yeğenim izliyorum da bir şey olmuyor. Dede bekle, daha kameramanın üstüne gelmedi. Şimdi geldi. Ay bir işe yaramadı. Aa, çalışmıyor oğlum, bozduk hepsi. Ne bozuğu oğlum ya? Ne bozuğu? Bekle lan. Bekle sen şimdi görürsün. Bekle bekle bekle. Arkadaşlar bozuk diyor ya. Neyin bozuğu bu?
Yani senin bu makinelerin son kullanma tarihi geçmiş olabilir mi?
Ya dedeniz bunların son kullanma tarihi mi olur Allah aşkına ya? Hadi kameraman görüşürüz dostum, görüşürüz. <laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar? Aşağı gidiyor. Şimdi ise olacakları izleyin. Hayır bundan çok korkuyorum dostum. Evet bu videomuzda söylediğimiz gibi kameramanı öldürmenin 50 yolunu şu anda deneyeceğiz yine. Aa, ne oldu lan? Bu niye gitmiyor?
Niye gitmiyor? Niye gitmiyor oğlum bu? Aa, bu da bozuk. Oo, sinirlenmeye başlıyorum ama. Oğlum niye bir şey çalışmıyor ya? Hiçbir şey olmuyor. Ona bir daha basayım, bir daha basayım. Bir daha basayım, bir daha basayım arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor. Yemin ederim bir şey olmuyor.
Bu sefer olacak değil mi yeğenim?
Evet dede. Bu sefer olacak. Adım gibi eminim. Gel bakalım buraya. Şu anda hiç beni öldüremedim. Farkındasın değil mi? Şu anlık öyle olsun. O yapacak bir şey yok. Şu kapıyı bir aç. Bir dakika ben gireceğim içeriye. <laughs> Giremedim lan, gel lan buraya. Oğlum girsene içeri. Tamam. Böyle kal içeride. Buna bastık mı ne oluyor şimdi dedi. Ben bir şey anlamadım ama bir şey olması gerek buna bastık mı? Oğlum çalışsana lan. Ne oluyor lan? Ha, bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor ama ne oluyor anlamadım. Ha, ne oluyor içeride? Arkadaşlar. İyi misin? Hiçbir şey olduğu yok. Sanırım hiçbir şey olduğu yok. Oğlum niye çalışmıyor makineler?
Ha bizi el aleme rezil ettin ya yeğenim, niye çalışmıyor bunlar?
Aa, bilmiyorum dede ya. Tamam, orayı da geçtik. Orası da o fos çıktı arkadaşlar. Oradan bir şey yok. O zaman gel lan bakalım. Şimdi bundan seni kim kurtaracak? Arkadaşlar bir dakika. Oğlum niye kalkmıyorsun? Bayağı ağırsın ha.
Yeğenim bu teknolojik mi?
Yok dede, bu senin gibi ilkel zamandan kalma. O zaman şöyle geliyor hazırsanız. Ay, o ne lan? O ne lan? Onun niye işe yaramıyor? Taş gibi kafam bunu korur.
Yeğenim Allah senin cezanı vermeye mi?
Ya dede ne bileyim niye çalışmıyor bu oğlum, çalışsana. O çalışır çalışır bir daha geliyor. Bir daha geliyor dede. Dede bir daha geliyor. Bir daha geliyor, gelsin bakalım, gel lan. Oğlum gel lan buraya. Gel. Oha, işte bu kadar. Gördün mü dede?
Gördüm yeğenim, aferin, bir şey başarabildik.
Ne oldu lan? Ha? Ne oldu kameraman? Uyansana oğlum. Ne oldu lan? Evet arkadaşlar, orada da kameramanın işini bitirdik. Şimdi ise böyle bir yerdeyiz. Burada ne oluyor? Sanırım böyle geliyor. Bir tane koyuyor. O zaman burada kalsın. <laughs> Gel bakalım. Bu ilkel şeyleri hiç sevmedim. Bana teknolojik şeyler lazım oğlum. Tamam oğlum bekle, onlara da geleceğiz. Şöyle şuraya koyalım bakalım. Çektikten sonra iyice çekelim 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 arkadaşlar. Çekiyoruz. Tamamdır o zaman. Şimdi şöyle. <laughs> Gördünüz mü? Dede gördün mü?
Ya bu ilkel şeyler bunun üstesinden geliyor ha.
Evet dede, ne sandın? Kalk lan kalk lan. Hazır mısın? Şimdi burada teknolojik bir şey var. Ama şunu durdurmam gerek ilk başta. Niye durmuyor? Dur lan, dursana. Tamam şimdi durdu. Gel bakalım bunun içine gir. Dede izle. Bak şimdi, bak şimdi çalış çalış. Oğlum niye çalışmıyor lan? Çalış. Çalış lan çalış. Oğlum çalışsana. Arkadaşlar sanırım buna bir şeyler oldu, çalışmıyor. Ah, tamam şimdi çalışıyor. Olmuyor bu ya. Dede dur, bunu başka bir şey indirelim.
Ya yeğenim niye olmuyor?
Dede dur dur. Aa, şurada bir şey var. Bir dakika dede. Şuraya bir indireyim. Sanırım burada olacak gibi artık. Evet basalım. Aha basalım lan, nereye gidiyor? Girsene oğlum içine. İçine girsene. Aa, dede. Aa, ölüyor. Ağır ağır ölüyor. Şimdi anladım. O zaman biz bunu birazcık hızlandıralım arkadaşlar. Ağır ağır ölmesin. Şöyle hızlandıralım. <laughs> Dede gördün mü?
Ne oldu?
Gelmediğin için görmedin dede. Gelseydin görürdün. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu neymiş lan? Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu ne işe yarıyor? Aa, ne oluyor lan? Nereye gidiyor bu? Aa, aşağı gidiyor. Aa, kameraman burada. <laughs> Nasılsın kameraman, iyi misin? Allah cezanı vermesin.
Aa, bu da ne yeğenim?
Dede, bu makineden var ya, bunun kurtulmasının imkanı yok. Oğlum niye bu kadar ağırsın ya? Bu makineden kurtulmasının ihtimali yok. Hazırsan başlıyor değil mi? Şöyle biraz daha yanlış yere getirdim, pardon. Pardon, hadi kalk ayağa. Kalk ayağa, pardon pardon pardon. Buraya gelmeyecekti bu ya. Tamam. Bir dakika, en başa alacağız. En başa alacağız. Kalk hadi. Kalk ayağa, ayağa kalk. Evet. Kalktığına göre tam böyle altına koymamız gerek dedi ama girmiyor altına. Niye girmiyor ben de anlamadım. O zaman böyle bir deneyelim bakalım. Oo, canı gidiyor. Evet. Gidiyor gidiyor gidiyor. <laughs> Dede gördün mü? Gördün mü?
Yok yeğenim, beynini pekmeze çevirdi.
Ne sandın dede? Kalk lan. Kalk lan ayağa. Gel bakalım. Şimdi şurada şöyle bir şey var. Bu birazcık canını acıtacak ama hazır mısın? Oğlum kazanıyorsun gibi ha. Yemin ederim var ya, ne yaptın lan? Dede hazır mısın? Bak şimdi. Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. Oo, ne oluyor lan dede? Dur dur dur, gidiyor canı gidiyor canı gidiyor. Dede gördün mü?
<laughs> Yeğenim bu çok iyiymiş.
Dur o zaman bir daha yapalım hemen dede. Bir daha, bir daha. Aa, dede gördün mü? Arkadaşlar hazırsanız şimdi buradan aşağı doğru inmen gerek dostum. İnmesem olur mu? Hayır, bu iddiaya sen girdin dostum. O şöyle şöyle. Görüşürüz. Aha arkadaşlar. <laughs> Gitti lan, aşağı gitti. Daha aşağı gitti lan, görüyoruz mu? Evet, burada ise böyle bir şey var. Tamam dedi. Zorla girdirdik. Hazırsanız başladı. Başladı Ferites ailesi. Hadi geliyor geliyor. Gel lan gel lan. Gelsene.
Bas dedim mi bas, tamam mı yani?
Tamam dede, tamam. Bekliyorum seni. Dede. Dede hadi. Hadi dede. Dede.
Ay, unuttum, pardon.
Allah'ım ya Rabbim ya, tamam. Burada ben kendim basarım. Burada basayım. <laughs> Arkadaşlar bakın bakın bakın. <laughs> Tamam. Buraya geliyor şimdi, pekmez olma zamanı. Şimdi pekmez olacak. Pekmez olacak. Pekmez olacak. <laughs> Bir tane daha, bir tane daha. Kalk lan, tamam. Tamam lan kalk. Oo, dişli mişli burada keskin sivri bir şeyler var. Geliyor geliyor. Oğlum gitsene. Az daha git. Oğlum niye gitmiyor bu? Sıkıştı. <laughs> Oraya sıkıştı. Oğlum gitsene ileriye. Allah Allah Allah, gitmiyor. Şuna gelse var ya, işini bitireceğim burada. Oğlum gelsene şuraya. Şuraya bir daha basayım. Yok arkadaş ya, gelmiyor bu oraya. Neyse. Tamam, bu sana yeter. Hazır mısın? Şimdi erkeklerin sonu gelmek üzere. Bunun kapağını kaldıralım. Mikserin içine şöyle şöyle gir bakalım mikserin içine. Oğlum girsene lan. Mikserin içine girmiyor. Tamamdır. Girdi mikserin içine ve mikserin altı <laughs> Aha dede. Mikser çalışıyor, görüyor musun? Mikser. <laughs> Şu anda mikser oldu.
Ulan yani bundan iyi milkshake olur.
Dede tamam tamam. Durdurayım şunu bir dakika. <laughs> İyi misin dostum, nasılsın?
Çok kötüyüm. Vallahi çok kötüyüm.
<laughs> Evet Ferites ailesi. Arkadaşlar eğer ki ikinci bölümü istiyorsanız bu videomuza like atıp kanalımıza bildirim açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. İkinci bölümde daha manyak şeyler var. Kameraman alacağız, bunların içine koyup fırlatacağız arkadaşlar. Şu anda o zaman videomuzun sonuna geldik. Ekranın sağında ve solunda iki video var. Tıkla, izle, izlemeyen pişman. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve görüşmek üzere Ferites ailesi. Bay bay.